Alemin Kralı'nın Ahsen'i Yağmur Ün doktor sevgilisiyle evlendi. Hamile iddiası haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Alemin Kralı dizisinde çocuk oyuncuyken ünlenen ve Ahsen rolüne hayat veren Yağmur Ün evlendi. Alemin Kralı'nın Ahsen'i Yağmur Ün'ün doktor sevgilisinden hamile olduğu iddia edilirken düğünden fotoğraflar da paylaşıldı. İşte Yağmur Ün'ün son hali ve düğün pozları. Şafak Sezer'in başrolünde olduğu, bir döneme damga vuran Alemin Kralı dizisinde çocuk oyuncu olan Yağmur Ün son haliyle merak ediliyordu. Dizide Ahsen'i canlandıran Yağmur Ün doktor sevgilisi Doğaç Ergezen ile evlendi. Alemin Kralı'nın Ahsen'i Yağmur Ün ve Doğaç Ergezen'in düğün öncesi güzel oyuncunun hamile olduğu iddia edildi. İddialara göre, Zevcat filminin başrol oyuncularından biri olan Ün'ün iki aylık hamile olduğu haberleri sette krize neden oldu. Genç oyuncunun bu sebeple kadrodan çıkarıldığı da iddialar arasındaydı. Bu iddialara dair yorumda bulunmayan Yağmur Ün düğünden karelerini paylaştı. Düğün pozlarında güzel oyuncunun karnının hafif çıkmış olması da gözlerden kaçmadı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.